üç dakikaya karşı Burak serisinin bu bölümünde kök iki sayısının rasyonel olmadığını kanıtlayacağız. Bu teorem çok eski bir teorem, yaklaşık iki bin beş yüz yıllık. İlk olarak Pisagorcular tarafından bulunuyor. Efsaneye göre teoremi bulan Hippasos, teoremi bulduktan sonra diğer Pisagorcular tarafından dünya görüşlerine ters olduğu için denizdeyken bottan atılarak boğuluyor. Hikayenin başka versiyonları da var. Bu hikayeler doğru mudur değil midir bilmiyorum ama siz siz olun, her teoremi herkesle paylaşmayın. Şimdi teoremin ifadesini görelim. Kök iki sayısı rasyonel değildir. Eşdeğer olarak kök iki eşittir a bölü b eşitliğini sağlayacak A B tam sayıları yoktur. Eşdeğer olarak a kare eşittir iki b kare eşitliğini sağlayacak sıfırdan farklı A B tam sayıları yoktur. Bu teoremin onlarca farklı kanıtı var ve en bilinen kanıtı Öklid'in Elementler eserindeki standart kanıtı. Ancak bu kanıt çok yaygın olduğu için bu videoda size üçlük sayı sistemini kullanan alternatif ve kısa bir kanıt anlatacağım. Peki nedir üçlük sayı sistemi? Sayıları temsil etmek için günlük hayatta çoğunlukla Hint-Arap rakamları denilen sıfırdan dokuza kadar olan rakamları kullanan ve bir sayıyı ifade etmek için önce onun kuvvetleri cinsinden gruplayan sayı sistemini kullanıyoruz. Örneğin aşağıdaki nokta topluluğunun temsil ettiği sayıyı bulmak için bu noktaları önce bir tane onluk ve beş tane birlik olarak grupluyoruz. Sonuç olarak bir beş yani on beş olarak yazıyoruz bu noktaların karşılık geldiği sayıyı. Aynı işi üçlük sistemde yapmak isteseydik bu sefer sadece sıfır bir iki rakamlarını kullanacaktık ve gruplama işlemini üçün kuvvetleri cinsinden yapacaktık. Dolayısıyla bu sayı bir tane dokuzluk, iki tane üçlük ve sıfır tane birlik olarak yazılacaktı. Yani üçlük sistemde on beşi bir iki sıfır olarak ifade edecek. Üçlük sistemde aritmetik yapmak için onluk sistemdeki algoritmaların aynılarını kullanabilirsiniz. Örneğin aşağıda on beş sayısının yani üçlük sistemdeki bir iki sıfır sayısının kendisiyle nasıl çarpıldığının bir örneği var. Videoyu durdurup bunu inceleyebilirsiniz ve çarpmanın nasıl yapıldığını anlamaya çalışabilirsiniz. Şimdi teoremin kanıtına geçelim. Teoremin üçüncü formunu yani a kare eşittir iki b kare eşitliğini sağlayan sıfırdan farklı A B tam sayıları yoktur formunu kanıtlayacağız. Nasıl? Sıfırdan farklı A B tam sayıları alalım. Kendimize şu soruyu soralım. A karenin sıfırdan farklı son basamağı ne olabilir? A sıfırdan farklı olduğu için sıfırdan farklı bir son basamağı var ve bu ya birdir ya ikidir. Her iki durumda da A karenin sıfırdan farklı son basamağı bir olacak. Benzer bir şeyi iki b kare için yapalım. B'nin sıfırdan farklı son basamağı bir ya da iki olacak. İki durumda da iki b karenin sıfırdan farklı son basamağı iki olacak. Ancak bu durumda a kare b kareye eşit olamaz. Demek ki a kare eşittir iki b kare eşitliğini sağlayan sıfırdan farklı A B tam sayıları yoktur.